Merhaba Alalltun. Ne yapıyorsun?
Mama.
Kime mama yapıyorsun? Ben de gelebilir miyim evine? Aa, kimler var burada?
Aya.
Anna.
D. Y O.
Elsa, büyük diye ya.
B B D O. B B D.
Bebe diye ya. Başka? Mickey.
Mi Mi D J.
Aa, burada herkese servis açmışsın.
Mama.
Mama mı yiyorlar? Ne pişirdin peki onlara?
Baba. Mama.
Dur, evinin bahçe kısmına geçelim biz. Evet. Tuana. Ne pişirdin onlara?
Wa. Wa.
Hmm.
Wa. Wa. Wa.
Oh, neler neler pişirmişsin.
Bam.
Elsa'yı doyuruyorsun. <laughs> Evet. Minnie'yi doyuruyorsun. Mickey'yi doyuruyorsun. Şimdi Anna'yı doyuruyorsun. Minnie'yi. Hepsine de sen mi yemek yediriyorsun?
A.
Yorulmuyor musun peki böyle?
Hayır.
Hayır yok. Anne de sana mı yemek yediriyor?
Merhaba.
Sana. Kurban olurum.
A.
Ah.
Baba.
O kimin?
Ba.
Örgü bebeğimizin.
Baba.
Kim o?
Barbie mama.
Barbie mama.
A.
Barbie'ye yediremedin mi?
E.
Yer kalmamış sana, o kadar kalabalıklar ki.
Baba.
Evet, kime yedireceksin şimdi?
Barbie mama.
Barbie'ye yedireceksin.
Ama ayam.
O da yedi. <laughs> Yardımcı olayım mı ben sana? Evet, Elsa'yı burada oturtalım. Sen de böylece sığabilirsin oraya. Bak, evet. Tabaklarımızı da biraz şöyle çekelim. Mickey de böyle otursun. Bak, sığdınız.
Am.
Ah.
Bayu.
Bayu, su mu?
A. B U B A.
Yo, bitmiş. Hemen dolduralım. Duzut duzut duzut. Al bakalım. <laughs> Küçük.
Kim yiyor?
Diye.
Elsa.
A diye.
Aa, Dia'ya.
A.
<laughs> Sen de ye bence, sen acıkmadın mı?
Ay di di di.
Ha, sen balık yiyeceksin akşam. Peki. <laughs> Tuana, Tuana ben çok acıktım Tuana. Beni besle Tuana.
Hı?
Birazcık da su ver bana Tuana.
A.
Çok güzel Tuana'cığım, ben muz da istiyorum.
Aha.
Nom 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 nom. Nom nom nom. Tuana'cığım bana havuç da verir misin?
Hı?
Hı hı. Nom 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 nom. Birazcık daha havuç istiyorum. Hı hı. Nom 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 nom.
Yellow.
Tuana'cık biraz su alabilir miyim? Çok yedim çünkü çok şiştim. Su içmeye ihtiyacım var.
Hı hı.
Hı hı. Oh, birazcık daha su lütfen. Oh, çok teşekkür ederim. Tuana beni yatırır mısın? Ben çok yedim ve çok şiştim. Nerede?
Ba.
Hemen evimizin camından bakalım. Hoppa. Tuana'cığım ama beni sallamadın. Ben nasıl uyuyacağım? Birazcık lütfen benim uyumama yardım et. <laughs>
A.
Ah, düştüm Tuana. Ninni de söyle.
E E E.
Tamam, uyuyayım o zaman ben. Şimdi kimi doyuralım Tuana?
D.
Küçük Dia'yı mı doyuralım?
A.
<laughs> Yok.
U.
Tuana'cığım ben de su içmek istiyorum. Tuana'nın evinin bahçesine geçmek biraz zor. Nom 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 nom. Tuana, Tuana. Ben Minnie.
A Mimi.
Kırmızı çiçekli Minnie. Nerede kırmızı çiçekli Minnie? Evet. Tuana'cığım bana biraz havuç ve su verir misin? Biraz havuç, biraz su.
Diva.
Su var mı? Evet. Teşekkür ederim Tuana. Beni de yatırır mısın?
E.
Hı hı.
<laughs> Ah, uyudular mı? Hemen sessiz olalım o zaman.
Aya.
Kimler kaldı?
Aya.
Kimi doyuracağız şimdi, uyutacağız?
Ba.
Tamam, hadi bakalım. <laughs> Kocaman evinin bahçesinde kendine yer kalmamış Tuana'nın oyuncaklarından. Bir sürü misafir var çünkü burada. Bence hepsini aynı anda doyuralım, hepsini de aynı anda uyutalım mı?
Ah.
Tamam, hadi hepsine bir kaşık mama ve su ver, hepsi uyusun.
Ayo.
Hadi onu da yatıralım.
Ah.
Ah, Göktürk uyandı.
Ah.
Ah, hadi gidip Göktürk'e bakalım.
Ah.